Çocuklar, bakın size ne hazırladım. Neredesiniz?
Odadayız.
Çocuklar, bakın size ne hazırladım ben. Bak.
Aa, ya.
Ablam aldı onu. Tut bir Elanur şunu. <gasps> Aselina'nın neden yemeğini aldın sen? Bak küstü. Göster bir tabağa koy bakalım hangisini istiyor.
Ben bunları istiyorum.
Ne istiyorsun Asel sen?
Ha. Bunları istiyorum ben.
<laughs> Aselina ne istiyorsun sen? Onu mu istiyor? Koy bakalım ablası Aselina hangisini istiyor? Aa bak çikolatayı Çitosu istiyor tabii ki her zamanki gibi. <laughs> Peki öteki çubuk kırı şey nerede şeker?
Asel de.
İki şeker de Asel'de mi?
Evet.
Aselina bir tane ablaya ver ama. He? Bir tane de ondan abiye de ver.
Aman bir de.
Vermeyeceksin tamam. Vermeyecek abisi.
Bunlar, ha.
Bunlar Elanur'un, Asel'in.
Bunlar benim.
Ama olmaz Aselina, o olmaz. Onu koy. Ben onu sana almadım. Onlar sana yeter.
Tamam ver.
Heh, koy onu.
Benim hepsi.
Aa, abla hepsini aldı. Elanur olmaz ama hepsi sana.
Ya niye?
Olmaz.
Bana ne?
Ama şimdi bugün Pelin Su ile Efekan gelecek. Ben onlara aldım birer tane sürpriz olsun diye.
Aa!
Bak Asel senin mamana bakayım bir Aselina.
Neden?
Bakayım.
Neden?
Aa, Aselina onlara da saldırdı. Hadi ver bakayım bana onları.
Hayır.
Aa, verir misin?
Hı.
Elanur. Verir misin?
Al.
O kadarcık mı?
Evet.
Aa.
Birisi Pelin Su'ya, birisi Efekan'a.
Hmm, öyle mi?
Evet.
Peki Asel'e olmayacak mı ondan? O zaman koyun tabağı kapatacağız.
O.
Gözü kapalı seçeceğiz.
Ya.
Hadi çabuk. Asel kapağı koy.
Bu şekerler bize kalsın ama.
Hayır, gözü kapalı seçeceğiz. Asel koy tabağı. Hadi gözünüzü kapatın seçelim.
Hadi bunu da koy.
Hadi kapatın gözünüzü. E, eğil Elanur, otur sen de. Heh. Hadi kapatın gözünüzü. Kim seçiyor? Seçin bakalım. Elanur. Aselina gözünü seçerek nasıl tahmin edebildin sen onları? Seni yaramaz seni. Gözünü açtın değil mi sen? Sen gözünü açtın değil mi? Yaramaz. Hadi görüşürüz.
Bunlar çıktı bana.